Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün konumuz Dubai'ye gelen Türkler bunu yapmayın.
Bunları yapmayın. Neleri yapmasınlar?
Ben bir ara bir kısa bir brief verebilir miyim?
Evet.
Bu videonun aynısını dün çektik.
Maalesef.
Aynı yerde, aynı konumda çok da güzel konuştuk.
Maalesef.
Harika videoydu.
Bayağı aktık.
Aya aktık böyle, tamam mı? Yani soluksuz izleyeceğiniz bir tane şeydi böyle videoydu. Ama maalesef mikrofonun şarjı bitmiş.
Pili, pili bitmiş, pili.
Pardon, pili bitmiş.
Aynen.
Yani
Ee, video çektik. Video çekilmiş ama e, dız diye ses gelmeye başlıyor şeylerden.
o yüzden maalesef arkadaşlar biraz daha şey olacak yani, biraz daha samimi olmayan bir video.
Mikrofonlardan. Biraz daha tabii. Dünkü hat- söylediklerimi hatırlamaya çalışacağım. Dubai'ye gelmek isteyen Türkler, gelen Türkler bunları yapmayın. Neleri yapmayın? Başlıyorum. Gelmeden önce doğru acenteyle çalışın. Doğru acente kim?
Reklam. <laughs>
Doğru acente... Bakın niye biziz ama? Çünkü bunun bir gerekçesi var. Biz iki yıla yaklaşık yıldır, iki, neredeyse iki yıl olacak birkaç ay sonra. Burada yaşıyoruz. Bu, burada bizim arkadaşlarımız Türkiye'ye uğurladığımız oldu. İş bulamayıp dönen oldu. İş bulup kalan oldu. Vizesini başka ülkeden vize alıp başka ülkelere gidenler oldu.
Bu arada bayağı oluyor.
Örnek vermek gerekirse
Hasan, Mustafa.
Malta, Hollanda, Avustralya. Bunlar bizim yakın arkadaşlarımız.
Bir Avustralya düşündüm, o da geçen sene olduğu için unutuyoruz bazı şeyleri.
Yakın arkadaşlarımız, hepsi oturduğumuz arkadaşlarımız şu anda başka ülkelerdeler.
Hayır. İki sene önceydi. Ay.
O yüzden bunların bu sürecin nasıl işlediğini, bu sürecin e, neyin ne zaman yapılacağınızı ya da vize türlerini, iki okul var arkadaşlar. İki okulun vize türleri farklı. Bu vizelerin size sağladığı şeyler farklı. Kalma süreleriniz farklı. üç aylık Es Dubai'de örnek vermek gerekirse üç aylık vize varken turist vizesi, üç aylık ve bir yıllık vize varken English Path'te turist vizesi ve bir yıllık vize var. Es Dubai altı aylık alana bir yıllık oturum verirken English Path bunu bir yılla e, kalmanıza izin vermiyor. İşte kurs paketi artı iki ay gibi düşünün. altı ay aldınız, sekiz aya kadar kalabilirsiniz gibi. Bunları kimden öğrenebilirsiniz? Bu işleri gerçekten bilen, yaşamış, dürüst, yani kendimiz tabii ki kendimizi şimdi övgü bombardımanına tutmayalım ama biraz bilenlerle çalışmaya çalışın.
Dürüst olan bence. Dürüst. Dürüst diyebilirim ben yani.
Onlar da karşınızda duruyor.
Reklamlar bitti mi reklamlar?
Reklamlar bitmek üzere.
Hocam otuz saniye hocam.
Reklamlar bitmek üzere. Bakın biz bize bize çalışmayıp bizden yardım isteyenlere de yardım etmeye çalışıyoruz. Ama işin sonunda burada bir iş var.
Tabii ki. Emek var burada bir yani.
Emek var. Biz burada emek veriyoruz. Başkaları da emek veriyor illaki.
Ve öğrencilerin kaybedeceği bir şey yok yani.
Ama bu bilgileri sadece biz sağlayabiliyorsak, insanlar da bizde çalışmayıp başkalarıyla çalışıyorsa biz neden o zaman bu bilgileri sağlayalım? Bu bilgiler bizim öğrencilerimize özel olmak zorunda değil mi?
Öyle de, öyle de olabilir.
Biraz da. Çünkü sonuçta biz buna bir vakit harcıyoruz.
Tabii ki doğru söylüyorsun.
Siz Instagram'dan bana yazıyor olabilirsiniz. Cevapla ne olacak? Arkadaşlar biz günde on tane mesaj alıyoruz. Siz sadece siz gibi düşünebilirsiniz ama ben günde her gün arkadaşlık istekleri, işte takipler, arkadaşlık isteği.
Güzel kızlara G T.
<laughs> Güzel hareket. Yok, genellikle e, G T yapmaya çalışıyorum. Herkese yapmıyorum.
Güzel kızlara.
Herkese yapmıyorum abi. Niye herkese yapayım ama?
Güzel kız.
Yani tanımıyorum ki insanları. Mesajlara cevap vermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Ama dediğim gibi sonuçta bu bir iş. Biz tabii ki YouTuber olarak zaten burada bilgiler açıklıyoruz.
Ben kendimi YouTuber olarak tanımlamıyorum.
YouTube yapan adam YouTuber'dır abi.
Abi YouTuber ya ne bileyim ya.
Az veya çok değil abi.
Çok şey böyle biraz samimi gibi geliyor ya. Biz hangi hayat hikayemizde bizim günlüğümüz gibi geliyor bana burası.
Yok ya. Sonuçta YouTube'da yaptığımız için ben YouTuber diyorum.
O zaman haklısın.
Her neyse. Arkadaşlar işin özeti tek cümleyle söylemem gerekirse lütfen bilen, bu işi bilen, size detayıyla aktarabilen insanlarla çalışın. Dubai'ye gelmek için az para vermiyorsunuz sonuçta. Bu paranın karşılığını almaya çalışın. Bilgilerin, sorun, sorularınızla karşılığını almaya çalışın. Tatmin olmadınız mı? O zaman sizi tatmin edebilecek bir acenteyle çalışın. <laughs> Çok biraz seksist oldu.
Ben bir, bir şey daha bir şey daha söylemek istiyorum hocam bu arada. Bir de sorular geliyor mesela işte orada ne kadar para kazanırım. Arkadaşlar zaten videonun hepsini anlatmışız. yedi tane göç hikayesi, sekiz tane göç hikayesi var. Doktor olmak, mühendis olmak, bir şeyler olmak tarzında, anladınız mı?
Ya
Onları izleyin, orada bir öğrenin. Bazı şeyler öğrenin, ondan sonra bize bir soru sorarsanız bence daha güzel bazı şeyler olur.
hazır, hazır olmasın abi her şey.
Bizim orada bir elli tane videomuz vardır arkadaşlar.
Biz kime anlatıyoruz?
elli tane videoyu izleyin onların bir. Orada bir analiz yapın, kendiniz bir görün. Ondan sonra öğrendiğiniz şeylerle bize bir yazın bence.
Dubai gelmeden önce yapmama, yapmanız gerekenlerden biri de bizim videoları izlemek zaten. Başka bu kadar bilgi alabileceğiniz bir kaynak var mı?
Biz de çalışın veya çalışmayın bu arada ama o videoları izleyin çünkü size orada gerçekler anlatılıyor.
Fikir oluşturun abi. Kafanızda fikir oluşturun. Yani e, kaç bin kilometre uzağa gidiyorsunuz. Dünyanın bir ucu değil ama sonuçta ülkenizden çıkıyorsunuz. Para harcıyorsunuz bunun için. Belki hayatınızı değiştirecek. Belki o parayla başka bir şey yapacaktınız, yapamıyorsunuz. Ama lütfen onun da yani e, nasıl diyeyim? O paranın karşılığını almaya çalışın. Bilgileri öğrenmeye çalışın. Sonuçta burası biz anlatıyoruz ama siz geldiğinizde de yaşayacaklarınız var sonuçta burada. Bizim anlattıklarımızda da sınırlı kalmayın yani.
Reklamlar. Bitti mi?
Bitti.
Bir diğer konumuz buraya gelen Türklerin dil okuluna gelen, İngilizce öğrenmeye gelen Türklerin Türklerle takılması. Bu benim gözlemlediğim bir şey. Sen de bunu gözlemlemişsindir umarım yani.
Evet, ben bayağıdır okula gitmiyorum ama senden duyuyorum.
Buraya geliyorsunuz, tamam mı? Buraya gelip bu kadar para verdikten sonra İngilizce öğrenmeye geldiğiniz için arkadaşlar biraz hani acaba Türkler takılmasanız mı? Tamam, Türkler takılın, çevreniz için tanışın, edin çünkü oradan oda bulabilirsiniz, iş bulabilirsiniz, orada bir network var. Tamam ama birbirimize sahip çıkalım ama burada bir İngilizcemizi geliştirmek için bir önce arkadaşlarımızla konuşmamız gerekiyor ya Cihan.
Evet.
İngilizce konuşmamız gerekiyor sürekli. İngilizceye maruz kalmamız gerekiyor. O yüzden yani toplanmayın ya. Çok fazla iç içe geçmeyin ya. Gerçekten böyle on beş kişi bir tane bir yerde Türkler böyle sigara içip takılmasın ya.
Gang.
Gerçekten yapmayın ya bunu.
Turkish gang'i kurmayın.
Para veriyorsunuz, zaman harcıyorsunuz, emek veriyorsunuz. Buraya gelip e, bir amaç uğruna geliyorsunuz buraya. Tabii ki iş bulmak da bir amaç. İngilizce öğrenmek ama asıl yani asıl hedefiniz sonuçta İngilizce kursuna geliyorsunuz. Verdiğiniz paranın da karşılığını almaya çalışın kurstan. Yani bu sadece demek değil ki üç saat ders dinleyeyim, İngilizcem başka bir şeye gerek yok. Bunu günlük hayatınıza dahil edin. İngilizceyi günlük hayatınıza dahil edin. Nasıl olacak bu? Okulda iki saat daha fazla zaman geçirin. Bir saat daha erken gidin.
Evet, kütüphanede oturun mesela.
İnsanlarla tanışmaya çalışın.
Bunu yapıyorlar ama mesela kütüphanede yine Türklerle falan oturmaya çalışıyor. Abi bırakın oraya bir geçin. Oraya bir geçin.
Türkiye'de Türkiye'de zaten yıllardır Türklerle iç içe değil miydiniz arkadaşlar?
Vallahi geçin oraya bak. Bak ama anlıyorum onları Cihan.
Birazcık da
Bak şimdi yalnız hissediyorsun, tamam mı? Gelmişsin.
tabii ki doğru da.
Tabii ki böyle bir ya, gurbettesin, birini istiyorsun yani Türkçe konuşmak istiyorsun. Haklılar ama çok bir şey yani iyi mantıklı bir hamle değil ya.
Çok da gurbet değil arkadaşlar şurası ya. Eski gurbetler gibi değil yani.
dört saatte.
E dört saat, üç buçuk dört saat ya. Gurbet eskidenmiş. Öyle mektuplarla falan haberleşmeler o altmış yetmişli yıllarda falan.
Abi, a, ama mesela bir şey söyleyeyim mi? Bugün mesela birini aradık ya daha demin buraya gelmeden önce.
Evet.
Çok üzgün hissettim kendimi. Gerçekten gidesim ve orada çay içesim geldi. Evimin balkonunda gerçekten.
<laughs>
Bu videoyu izliyorsan anneciğim.
Anneciğime selam olsun.
<laughs> Anneciğim çay koy geliyorum.
Yani dememiz o ki burada minimumda tutun. Tabii ki tanışın ama yani bir Latinle ne zaman arkadaşlık kuracaksınız ki? Bir Japonla ne zaman arkadaşlık kuracaksınız ki Türkiye'de?
Kesinlikle ya.
Yani can ciğer arkadaş olabilirsin. Kız arkadaşın olabilir. Bizim öğrencilerimizden bir tanesi şu an Japon kız arkadaşı var. Kendisi Japonya'ya gitti.
Evleniyor, evleniyor şu an.
Ailesiyle tanıştı.
Evlenecek büyük ihtimalle.
Muhtemelen de evlilikle bitecek bu hikaye.
İki yıl içinde falan evlenirler.
Yani düşünsenize böyle şeyler olabiliyor. Bu kendisi bizim ilk öğrencilerimizdendi. Yani böyle şeyler olabiliyor. O yüzden burada burada kendinizi kısıtlamayın.
Oryantasyon verdiğimiz ilk öğrencimiz.
Yani bu şekilde işte kaç kere şans gelecek size yabancılarla arkadaşlık kurabilecek. O yüzden bu fırsatı değerlendirmeye çalışın. Merhaba deyin lan.
Konumuz neyle alakalı biliyor musun? Türklerin buraya gelen diğer öğrenciler veya okuldaki öğretmenlerine karşı yaptığı saygısızlıklar. Bakın bizim burada yaptığımız her şey bizim kendi ülkemizi temsil ediyor arkadaşlar.
Aa,
Biz burada ne yaparsak yapalım, iyi veya kötü, diyorlar ki işte Türkler böyle, Türkler böyle diyorlar. Ve bunların hepsi çoğu da ülkesine döndüğü zaman bunlar yayılıyor, tamam mı?
şöyle böyle.
Güzel bir komite yayılıyor. Türklerle tanıştım, bu oldu, şu oldu. Bak gerçekten o yüzden burada yaptığınız her şeye dikkat etmeniz gerekiyor.
Mesela.
Mesela Latin arkadaşlarımızla beraberdik. Senin doğum gününde yedi Mayıs'ta.
Evet.
Selam olsun onlara da.
Selam olsun Latin arkadaşlarımıza.
Onlardan ¿Cómo estás?
Hola diyoruz buradan. Ne dedi?
Dedi, dedi ki Türkler de kokuyor dedi mesela.
Evet. Kız yani
Okulda da Türkler leş gibi kokuyor dedi. Gerçekten hani yani
bu tabii ki tüm Türkleri temsil etmiyor yani.
tabii ki Türkler değildir de yani
Tabii ki temsil etmiyor ama neden biz o kızın aklında böyle duralım?
kız şey diyor mesela, Latinler kokmuyor diyor.
Ha bize mesela orada kıyasa da girdi. Latinler kokmuyor, Türkler kokuyor diyor abi kız.
Abi o zaman bize dikkat edelim yani.
Türkler çok sigara içiyor.
Lütfen. Çok sigara içiyor. Doğru bu arada.
Çok doğru bu arada. Aşırı doğru bir şey. Türkler gerçekten çok fazla felaket bir sigara içiyoruz ya. Gerçekten dert yani.
Türk <laughs> Türk
Abi bunu yapacak bir şey yok gerçekten. Türk olmanın işi derdi gerçekten.
O Latin, <clears throat> Latinlerin de hayatı çok iyi değil ama onlar enerjik olarak tabii bizden daha farklı dünya bakış açısı.
Eğlen abi onda değil kanka. Adam onda değil. Türkler düşünüyor ki ya bir sene sonra ne olacak, iki sene sonra. Adam diyor ki yarın param yok.
Tabii.
Bir şey adam onda değil kanka. Anladın mı hayat?
Devam diyorsun yani.
Gerçekten onda değil. Ya burada yaptığımız her şey bizi temsil ettiği için buna dikkat etmemiz gerekiyor. Gerçekten. Ve mesela şey oluyor bazen. Ya mesela küfürlü falan konuşuyorlar, tamam mı?
Evet.
Sanki ama mesela geçen bir tane öğrencimiz vardı ya. Videosunu çektiğimiz. Tesettürlü bir arkadaşımız.
Evet.
Dedi ya bize. Bir tane işte ben beni yabancı sandılar.
Ha.
Kız birazcık Özbek'e benziyor arkadaşlar.
Evet.
Özbek veya işte Çeçenlere falan benziyor.
Kazak gibi aynı.
Kazaklara benziyor. Onu yabancı sanmışlar. İki tane Türk arkadaş erkek. Kütüphanede başka kız hakkında, Latin kız hakkında işte şunu şunu yaparım, bunu bunu yaparım, bununla hep beraber neler yaparız tarzında şeyler dönmüş.
Başka kız arkadaş. Erkek ya.
Hani biraz yapmayın ya gerçekten.
Ya Türkiye'de şimdi şöyle de bir algı oldu ya bir aralar. Hala var mı bilmiyorum. Bir turistik bölgelerde işte turist gelen turist şeydir.
Nasıl? Tabii.
Hani cinsel amaçlıdır. Vardır bir şeyler. Yaparız bir şeyler gibi anlamında. Buraya geldiğinizde arkadaşlar o şekilde düşünmeyin. Tabii ki her şey olabilir de o da olabilir de yani bu kimse hakkında yani insanın arkasından da bu şekilde Türk olsun olmasın yani saygısızca değil mi sizce de?
Takılabilirsiniz işte, klaba gidin eğlenin de. Bu kadar küfür yapmayın be abi yani.
Lütfen yani böyle böyleleri keşke duymasak yani böyle şeyleri. Hiç hiç hoş şeyler değil. Buradan da söylemiş olalım en azından insanlar biraz daha ne acaba doğru mu söylüyorlar diye düşünür belki ve vazgeçer bunlardan.
Arkadaşlar burada okulların yurtları var. Birkaç tane yurtları var. Yurtlarda da bir komiteler oluşuyor haliyle. İşte Türk komitesi, Ruslar komitesi ve işte herkesle kaynaşan insanlar tipleri var. Türkler genelde hep beraber duruyorlar yan yana. Hepsi sigara içiyor tabii ki. Hep haliyle Türklerin hepsi sigara içti.
Evet.
Çoğunluğu sigara içtiği için. Burada bir e, bu sürekli bir şey halinde Can. Sirkülasyon halinde. Yeniden eskiye geçen bir konuşma tarzı aslında bu. on beş kişi şey de Can çevrede. Bir tanesi başlıyor, tamam mı? İş yok moruk. Anladın mı? İş yok diye başlıyor, tamam mı? Nasıl iş yok falan, yeni geldim falan filan. Sen yeni mi geldin? Bir hafta sonra görürsün. Bu şekilde devam ediyor kanka bu. Yani gerçekten bak bu negatifliği yapmayalım bence. Ya bu bu şekilde olmaz. Belki senin dış görünüşün kötü. Belki sen yeteri kadar iş aramadın. Belki gezmedin.
İngilizce yani
Ya bizim bir arkadaşımız geldi gibi iş yani kız
bizim öğrencilerimizden var. Bir ay oldu.
biliyorsun çektik zaten.
Videosunu çektik. Kendisine de söyledik zaten sen iş bulursun diye. Bu tabii ki salt dış görünüşten ibaret değil. Ama bulunabiliyor.
Kız geldiğinde ne dedi? Ben bulacağım diyordu zaten. Hani bulurum zaten diyordu.
Zaten hani kendi bulurum diyordu. Bu şekilde mantalite sahip olan birisi de buluyor.
Hani buldu zaten. Hayır.
Ve hani Emirates'te iş görüşmesine gitti. İşte iki üç tane hosteslik görüşmesine gitti. Dördüncü de en son hostesliği kabul etti. Hala ona rağmen yine değiştirebilir yani işini. Ve aldığı maaş da kötü değil mi? Kötü bir maaş değil.
Tam benim minimum dedim maaş orada.
Buranın minimum, yani en az gelen öğrenci arkadaşlar için minimum dediğimiz bir maaş bizim.
Tam benim minimum benim bu arada.
Bunu alırsan iyi başlarsın, kötü başlamazsın dediğimiz bir maaş.
Onun iki katı zaten benim gözümde, onun o rakamın iki katı tam buradaki işte ev, araba, stüdyo, araba, o ya o, o arkadaşlar buradaki.
Getiriyor aynen. Yani e, olabiliyorsa böyle şeyler, siz de kendinizi biraz daha e, demotive etmek yerine hep beraber kendinizi hadi beyler iş buluyoruz, hadi beyler bulup deyip hadi gidip bir iş bulup, yani e, tabii ki olmaya da bilir.
Hadi buluruz, yaparız.
Hani ben demiyorum ki herkes çok kolay şekilde iş buluyor, bulaşıkçılık yapıp iki bin dolar kazanıyorsun. <laughs> O videomuza da selam olsun burada.
Var abi öyle bir şey. Var öyle bir şey abi. Var abi öyle bir şeyler.
Ama yani olumsuz düşünürsen sürekli evrene olumsuz basmayın abi. Biraz olumlu enerji yollayın ya.
Astrolog Cihan.
Astrolog. Ne oldu lan astrologlar? Hani Fenerbahçe şampiyondu? Yazıklar olsun size be. İnandırdınız bizi sezon başı. Neyse, dertliyim bu konuda. Buradan üzülerek gidersiniz. <laughs>
Bir sonraki konumuz, buraya geldiğiniz gibi işte benim burası son seçeneğim. Geldiğim gibi iş bulmak zorundayım. yüz dirhemle geldim. İkinci, yani ikinci gün iş bulmak zorundayım. Bu mentaliteyle gelirseniz, tamam mı? Buradan üzülerek gidersiniz. Bak bunu ben deneyimle söylüyorum. Bunu yapmayın. Bunu yapmak yerine mesela altı aylık bir eğitim mi aldınız? altı ay beş ay düşürün. iki aylık bir harçlıkla gelin. Veya üç ay düşürün.
dört aya düşürün.
Atıyorum üç ay düşürün. İngilizce seviyeniz B ikidir. üç ay düşürün bunu. İşte B ikiden C bir'e geçersiniz. üç aylık da harçlığınız olur. Hatta dört aylık harçlığınız olur yani. Olumsuz bir senaryoda Türkiye'ye dönerseniz de cebinizde bir aylık da para olur. En azından Türkiye'ye dolar götürmüş olursunuz ya. İşler kötü gittiği zaman da Türkiye'de yapacak bir şeyleriniz olur.
Kesinlikle. Yani maddi anlamda biraz matematiksel olarak hesaplayıp gelin. Lütfen. Lütfen ve lütfen diyorum size.
Aylık bin dolar diyoruz.
Bunu diyoruz. Hani acenteniz söylemiyorsa bizi dinleyin, biz, biz diyoruz yani. O yüzden diyoruz bilgili, çalışan, anlayan, sizi profilinize göre bir şey öneren acentelerle çalışın diye. Neden? E şimdi sen bir yıllık gelmek istiyorsun, bir yıllık vizeyle. Abi sen bir yıllık vizeyle gelip ne yapacaksın ama? Niye bir yıllık vize? Sadece sana söylenen olduğu için mi bu?
üç ay sonra gideceksen bir yıllık vizenin ne anlamı?
üç aylık param varsa neden bir yıllık vizeyle geliyorsun? E dil okuluna bile gidemiyorsun sen altı ay boyunca. Neden altı aylık dil okulu alıyorsun?
Geliyorsun direkt iş aramaya gidiyorsun. Bak şimdi işi buldun ya.
Ertesi gün dil okuluna bırakıp işe gidiyorsun. Abi o zaman nasıl, sence mantıklı mı bu yani?
Çok yani biraz şey. Bir de bu zamanı iyi seçin işte. Sabah mı öğlen mi şey yapacağım. Seçenek varsa oradaki zamanı iyi seçmeniz gerekiyor ki, tamam mı? İş bulduğunuz takdirde
İşte iş varsa sabah gitmeniz lazım bir defa.
devam etmesi, yani sisteme devam etmesi, sabah gitmeniz gerekiyor arkadaşlar. Sabah gitmeniz gerekiyor.
Okula sabah gitmen gerekiyor.
Orada bir aranız var işte iki saatlik, üç saatlik bir eve gidilir, uyunur veya işte bir e, yemek yenir, bir şey olur işte. üç shiftine falan yetişilir yani, anladın mı? Böyle bir şey olabilir.
Evet. Yani gece işinde çalışıyorsanız, hafif gece işinde o şekilde bir şey yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu işin sonunda yine iş sizin doğru yönlendirilmenize kalıyor.
Yani ben
E sizi doğru yönlendirecek olanlar da bizleriz. O yüzden lütfen ve lütfen Sizleri doğru yönlendirebilecek insanlarla çalış.
Ben bir şey daha söylemek istiyorum. Bir de burada gerçekten bu arada çok güzel bir hayat var. Tamam, dil okullarında. Biz görüyoruz yani bazen işte öğrenciler geliyor sadece gezmeye mesela. Bir tane bizim öğrencimiz var. Onunla da videosu gelir arkadaşlar.
Evet.
Dubai bitirdi.
Bitirdi ya.
Dubai bitti gerçekten. Ben ben onun storylerinden geziyorum Dubai.
İki kere döndü Dubai.
Gerçekten böyle bakıyorum bugün nereye gitmişiz.
Ben böyle bir mekanlar var mıymış acaba diyorum.
Ben yani gerçekten bilmiyorum artık. Ben bir de nereye kadar diyorum, tamam, her seferinde bir üstü geliyor.
Sınır yok.
En son uçuyordu kanka havada.
Sınır yok.
Bir su artık dedim ne olacak artık, havadan atlıyordu en son.
En son skydiving, skydiving yapıyordu.
Gerçekten yani.
<laughs>
Bölüm sonu bu arada.
Skydiving.
Gerçekten bölüm sonunu yaptı ve gidiyor. Burada gördük güzel hayatları Cihan.
Evet.
Adamlar geliyor işte üç ay dört ay sadece dil okulu, eğlenme, takılma ve gitme.
Evet.
Bir tane çocuk vardı. Burada İngilizce eğitimi gördük. iki sene önce bak. Sonra Malta gitti. Sonra şimdi Amerika'da okuyor ya.
Evet.
Böyle bir hayat yok bu arada da.
Evet.
Maşallah diyoruz. Nazar değmesin. Buradaki güzel hayatı yaşamadan yaşamayacak kadar para getirmeyin. Mesela aylık bin dolar getirseniz, atıyorum cebinize beş aylık bir harçlık getirirseniz, tamam mı? İlk iki ay okula, gezmeye odaklanırsanız mutlu olabilirsiniz. Bunu da yapın.
Biz ertesi gün iş bulmalıyız diye geldik. Biz şimdi kendi hayatımızdan da örnek verelim.
Bu kötüydü ya. Biz, biz kötüydü ya.
Biz, biz de bunun şeyini çektik. O yüzden biz size diyoruz ki biz zaten yeterli parayla gelmedik.
Bir de
Bu bir. İkincisi ertesi gün iş aramamız lazım. Bu ikincisi.
her şey bir hafta kendimize mühlet vermiştik.
Bir hafta ama yani sonra paranın yetersiz olduğunu fark etme. Panik, <laughs> çıldırma. Yani zor günlerden geçtik. Zaten siz de görüyorsunuz.
İlk videoları açarsanız zaten bize şey diyorlar. Abi niye bu kadar negatif konuşuyorsun? Bizim hayatımız o zaman o oluyordu.
Videolar pozitifleşmiş diyorlar bize, değil mi şimdi?
Videolar pozitifleşmedi. Sadece geziyoruz ve onları paylaşıyoruz aslında. Yani oradan şu an mesela bunu izleyen birisi diyor ki siz niye bu kadar negatifsiniz?
Hayatımız iyileşti.
Abi bu negatif değil, bu tecrübe konuşuyor burada şu an. Ya bu tecrübe, bunların hepsi tecrübe.
Biz biz realistiz. Biz negatif değiliz. Ve Eren mesela gördüğünüz gibi kilo aldı. <laughs> Neden kilo aldı?
Beni gör.
Var ki arkadaşlar kilo alabiliyor o çocuk.
Beni geçen bardayız. Şurada bir tane McGetting's var. G L T bar. Irish Bar'da geçiyor. Pazartesi günü çok güzel bir kampanyası var. elli dirheme üç alkol bir de yemek kuponu var, tamam mı?
Evet.
Gerçi çok harika bir kupon. Buraya göre gerçekten bedava gibi bir şey, tamam mı?
Gerçekten.
Orada oturuyoruz işte, bir tane event vardı. Bir arkadaşımız yapıyor event'e. Arkadaşlar geldi, tanıştık. İşte YouTube'dan falan izlediğiniz falan söyledi. Diyor ki sana diyor ne olmuş diyor. Sen diyor iki tane olmuşsun diyor. <laughs> Abi yoktu o zamanlar yani.
<laughs>
Gerçekten yoktu yani.
Ama çok zaman geçti bir de.
Yoktu.
Şimdi siz insanlar ilk videoları izliyor, hala biz öyleyiz sanıyor.
Yok.
Abi onun üstüne çok yaşanmışlık geçti.
Bizim bu arada ilk göç hikayesinde kredi, hani kredi çekip dört üç ay sonra paylaştık bu videoyu biz.
Evet tabii tabii doğru.
Dedim ki ben sana abi dedim az kanal büyüsün ondan sonra paylaşacağım bu seriyi.
Aynen.
Ondan sonra üç ay sonra paylaştık mesela.
Doğru.
Yani benim gerçekten önemli söyleyeceğim bir şey. Burada lütfen cebinize harçlığınızı güzelce koyup getirin. İkincisi de burada da biraz eğlenmeyi de düşünürseniz arkadaşlar. Hani geleceğim ilk günü işi bulacağım. Yarın iş bulmam lazım. Direkt böyle G B R'a falan gidip Türk, yani Türk restoranlar falan yapmayın bunu.
C V dağıtmaya başladım.
Bunu yapmak yerine sizin alanınız neyse, Türkiye'de neyde iyiyseniz, araba kiralama mı, arabadan mı anlıyorsunuz? Burada da araba işlerine girmeye çalışın.
Aynen.
Çünkü gelen herkes restorana giderse ne oluyor biliyor musunuz? İş çıkmıyor. O yüzden kendi işiniz neyse bence ona yönelseniz yani daha güzel olur. Sen mesela veteriner hekimsen veteriner hekimine yönelmen gerekmiyor mu?
Ben komi işe bakmamam gerekiyor mantıken.
Baktık mesela, biz baktık.
Komilik.
Kasket Reis.
Ha, Kasket Reis'e selam olsun, doğru.
Kasket Reis selam olsun.
Ama komilikten komilik komilikten <laughs> iki bin reis.
Hala aynı şey yapıyorsun bu arada bak. Yapma reis. <laughs> Yapma reis bak yapma. <laughs> iki bin reis yapma, hala aynı şey yapıyorsun bak yapma.
Ee, komi ama oradan sonra zaten ben şey yapmadım. Expo'dan teklif geldi. Sonra şu an çalıştığım yerden geldi falan filan. Ama doğru. Mecbur kalınca ilk zamanlar öyleydi.
Peki bir müjde verelim. Şu an nereden teklif geldi Cihan?
Uf.
üç ay sonra atalım bunu.
üç ay sonra evet, şu anki gelen teklifi de üç ay sonra zaten insanlar da biraz daha görür diye tahmin ediyorum.
Instagram takip edin.
Instagram'ı takip edenler biraz daha görecektir diye düşünüyorum. Bunu söylesen zaten söyle kanka da.
Burayı bipliyorum. Bir videonun daha sonuna geldik.
Uf. Umarım faydalı olmuştur. Biraz bir nebze de olsa, bir kişiye bile faydalı olsa gerçekten mutlu oluruz. Çünkü yani kimsenin mutsuz olmasını, burada hayal kırıklığına şey yapmasını istemeyiz. Hayal kırıklığıyla geri dönmesini ya da işte beklentilerinin karşılanmamasını. O zaman görüşmek üzere.
Şefane sizleri seviyor arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.